Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine güzel bir bölgedeyiz arkadaşlar. Burayı keşfederken bakın neyle karşılaştık. Kapatılamamış bir define kasası arkadaşlar. Kapatılamamış bir define kasası. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Yapılmış ama kapatılamamış bir define kasası arkadaşlar. Şöyle çepeçevre bir gösterelim. Çok güzel dizayn edilmiş, birleştirilmeye çalışılmış ama birleştirilememiş bir define kasasıyla karşılaştık. Şöyle göstereyim. Bakın burada ikiz taş ve ek yapılmış iki tane taş var. Şurada da bir tane define kasası gördüm ben. Burası da sanki açık gibi. Daha doğrusu kapatılamamış gibi. Orayı da bir kontrol edelim. Bakın. Bak bak bak. Bakın burada. Sanki yapılmış ama kapatılamamış gibi duruyor. Yanılıyor muyum? Evet. Buradaki taşımız da bir kabartmadan mevcut. Bakın. Burada bir kabartma var. Şurada bir V şeklinde oymamız var. Şu yukarılarda da enteresan işaretlerimiz var. Yakınlaşarak onları da şöyle bir göstereyim. Bakın mesela şurada, söylememe gerek yok. Beni anlayan çoktan gördü bile. Bir tane çarpı işaretimiz var. Bakın burada yine yığma kısımdan oluşan bir kasa şeklindeki bölgemiz var.
Hemen şurada da yine esrarengiz duran kayalarımız mevcut. Evet arkadaşlar. Bir de şu açıdan göstereyim. Bölge çok güzel, enteresan, harikulade diyebilirim. Nereye baksanız bir işaretle karşılaşma olanağı çok yüksek. Şuradaki ağaçların bak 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 bak. Oo. Bak. Bakın katmanlara bak bak. bir, iki, üç, dört, beş. beş katmandan oluşuyor. bir, iki, üç, dört. dört katmanda yanından oluşuyor. dört katmana birleştirerek yapılan muhteşem eser. Şöyle. Ve ortası içe doğru gidiyor. Burada yosunlaşmış toprak kısımlarımız mevcut. Harika değil mi? Bence süper ötesi. Ne yapıyoruz? Hemen o kapatılmamış kasamızın olduğu bölgeye geçerek oranın alan taramasını yapacağız. Hemen oranın alan taramasını yapalım. Alan taramamızı alalım. Evet. Alan taramamız her zaman olduğu gibi altın ve değerli de şöyle altın ve değerli de bakın burada da bir tane kabartmamız mevcut. Bakın burada da bir tane kabartmamız mevcut. Altın ve değerli de. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu alanın taramasını yapacağız. Şöyle. Sen de gel böyle. Küçük definecim benim.
Şu noktadan başlayalım bakalım. Kapatılmamış kasanın olduğu bölgeden bir alan tarama yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Sen böyle geçebilirsin benim yan tarafıma doğru. Alan taramam her zaman olduğu gibi değerli de ve altında arkadaşlar. Evet. Hiç tereddüt etmeden ne yaptı? Yönünü belirledi. Tarama mı yaptık? Şu an bir şaşkınlık içindeyiz. Evet. Aynen. Sinyali yakaladık. Ne yapıyoruz? Hemen şu üst kısımdan da sinyali yeniliyoruz ve boşluğuna bakacağız arkadaşlar. Bakalım boşluğu var mı? Evet. Alan taramamız aktif. Tarama yaptık. Ve yön belirledik. Aynen. Hiç şaşmadı. Sinyali tekrar yakaladı. Ne yapıyoruz? Buranın hemen boşluğuna bakalım. Burayı ne kadar boşluk oluşturarak yapmaya çalışmışlar. Hemen onu görelim. Evet arkadaşlar, şu an boşlukta alan taramam. Evet. Boşluk mevcut ama çok derin değil sanırım. Ben öyle hissediyorum. Hemen dedektörümle ne yapıyorum? Öbür sinyalimi kontrol etmeye çalışıyorum. Alan taramamı altın ve değerliye alarak güvenli bir noktaya alalım. Daha sonra da bakalım dedektörümüz ne diyecek. Dedektörümü kurmaya çalışıyorum. Evet, dedektörüm şu an aktif. Evet, şu an buradan bir sinyal yakaladık. Hemen bunun ayrımına bakıyorum.
Evet. Ayrım şahane. Harikulade diyebilirim. Sinyal de doksan üzerinde. Çok şahane bir sinyale sahip şu an burası. Acaba kapatmak isteyip de ne kapatamadılar? Çok merak ediyorum. Hemen buranın çalışmalarına başlamak istiyorum. Şu dedektörümü de güzel bir noktaya bırakayım. Eldivenlerimizi giyelim. İş güvenliği önemli. Ve buranın hangi noktadan çalışmasına başlayacağız? Bir gözlemleyelim. Ve temizleyerek başlayalım işe. Evet, buranın güzelce bir temizliğini yapalım. Ve pointerimizle bakalım bakayım. Sinyal aldığımız noktada. Görüyor musun?
Evet.
Kapatılmaya çalışılmış ama kapatılmamış değil mi?
Bence yarım. Maşallah maşallah.
Bak.
Ya da bence yapılan kapatılamamış.
Kapatılamamış değil mi?
Evet.
Bana da öyle geliyor.
Denenmiş de yapılamamış bence.
Bakalım. Ne çıkacak? Levye neredeydi? Bak. Bana görüyor musun?
Evet.
Puanter düşecek.
Dur, alacağım onu. Oo, burası daha rahat oynuyor. Oo. Burayı açabileceğiz mi acaba? Bak bura oynuyor, görüyor musun?
Evet, üçü de birden oynuyor.
Evet. Ekran olduğu her halinden belli. Bak görüyor musun? İş yerinden oynuyor ama. Taşı nasıl çıkartacağız burada? Vay. Aslında kapatılmış bir kasaymış yani.
Gerçekten güzel bir işçilik yapmışlar burada. Aynen. Şu altından.
Bence şu iki taşı birbirinden ayırmayı dene. Sonra teker teker yaparsın.
Şu iki taş mı?
Evet.
Onlar ayrılmıyor.
Ya şurada ayrım gibi bir şey var ya.
Yok. İkisi de ayrılmıyor. Kırmaya çalışalım bakalım. Bir şey yapıştırılmış. Bayağı güzel bir işçiliği var bunun. Kırın bakayım. Şöyle gel. Şuradan şöyle çıkarabilecek miyiz? Şu taşları bir temizleyelim önce. Ondan sonra o taşı yerinden oynatmaya çalışacağız. Al bakalım. Açabilir miyiz?
Açarız ya.
Ha?
Açarız açarız.
Sert kayaya denk geldik. Gel bakalım.
Evet, ben bence şunu çıkarsak şu oynar.
Dur şunun altını bir boşaltmaya çalışalım. Gel bu tarafa. Şuradan. Benim çalıştığım yeri göster. Anlaştık mı? Bak. Oo. Şu pointeri versene.
Burada bir şey yok. Altında boşluk var. Bak ses duyuyor musun?
Alan taramayla bak istiyorsan vardır, var gibidir.
Altında dedektörle bakacağız. Biraz daha açayım da. Zaten pointer bu işe yarıyor. Sinyali yaklaştıkça gösteriyor. Oo. Bak burada. İster misin bir küp altın bulalım? He?
İyi olur ama
Süper olur değil mi? Belli olmaz. Kapatılmamış bir kasa. Ne çıkacağını bilemezsin. Değil mi? He?
yani.
Güzel bir işçilik yapılmış burada. Onu görüyorum ben. Çünkü bayağı zorladı burası. Değil mi?
Evet.
Oh. Hemen hemen açtık sayılır. Getir bakalım. Şu alt taraflara şöyle bir bakalım. Al bakalım. Şuradaki taşları temizleyelim. Sonra pointerimizle kontrol ede de gidelim değil mi?
Evet.
Levye nerede? Evet. Evet, bir taşımız daha çıktı. Aynen. Hoppa. Oo. Bak. Bak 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 bak. Bak. Bak neler var burada bak. Bak. Oo. Süper.
Oo.
Gördün mü?
Evet.
Harika değil mi?
Evet, çok güzel.
Oo. Nasıl bir şey bu ya?
Kaç tane? Bir parça mı?
Evet. Oo. Bak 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 bak. Bak. Bak görüyor musun?
Bir de altından hazine sandığı çıkıyormuş, anahtar.
Aman Allah'ım. Osmanlı tuğralı dev bir anahtar. Harika.
Acaba şey olabilir mi? Yani sarayların giriş kapılarında kocaman kapılar oluyor ya.
Olabilir. Aynen.
Anahtar boyutuna göre
Çok büyük ya. Şuna baksana.
elini
Neredeyse kolum uzunluğunda yani. Osmanlı tuğrası ve Osmanlı amblemi mevcut.
Dehşet bir şey. Tamam, başka ne var? Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Bir dedektörü getirebilir misin? Aman Allah. Bu nasıl güzel bir şey ya. Harika bir şey ya. Versene şunu bir bakalım bakayım burada başka bir şey var mı?
Kurulmamış.
Yok, sinyal alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Al bakalım. Oh, evet arkadaşlar, yine harika bir define kasası. Kasanın bir özelliği var. Bu kasa tam olarak kapatılmamış ama içinden harika bir parça çıktı. Şöyle dev bir anahtar, artık bir mağara kapısına mı ait yoksa gizemli bir bölgenin kapısına mı ait bilmiyorum ama dev bir anahtar bulduk. Açıl, kapatıl, tam olarak kapatılmamış define kasasının içinden. Ne diyoruz arkadaşlar? Toprağın altındakilerini gün yüzüne çıkarabilmek için bizi takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.